Merhaba Özel Güvenlik T V izleyenleri. Ben Seda Akgüz. Özel Güvenlik T V Haber Bülteni ile karşınızdayız. En çok konuşulan, en çok tartışılan başlıklardan biriydi. Milyonların gözü kulağı bu kanun teklifindeydi. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili kanun teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. İki maddelik kanun teklifinin en önemli maddesi ise taşeron işçilerle ilgili oldu. Taşerondan kadroya geçen işçilerin zorunlu olan emeklilik şartı artık isteğe bağlanacak. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, taşerondan kadroya geçen işçiler için zorunlu emeklilik şartının kalktığını söyleyerek, bakanlıklarda, kamu kurum ve kuruluşlarında, belediyelerde, il özel idarelerinde, buna bağlı şirketlerde taşerondan işçi kadrosuna geçenlerin bu kapsam içerisinde olduğunu belirtti. Akbaşoğlu, zorunlu emeklilik söz konusu olmayacak. Kendi taleplerine bağlıdır. Yaş şartını kaldırıyoruz. Prim gün sayısı ve çalışma süresini dolduran taşerondan kadroya geçen arkadaşlarımıza çalışabilme imkanını kendilerine bırakıyoruz, dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Güvenlik İş Sendikası'nı ziyaret etti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Güvenlik İş Sendikası'nı ziyaret etti. Ziyarette Güvenlik İş Sendikası Genel Başkanı Ömer Çağırıcı, sendika ve özel güvenlik görevlileri adına Bakan Karaismailoğlu'na teşekkür etti. Ömer Çağırıcı, on dokuzuncu Güvenlik ve Savunma İş Kolu'nda faaliyet gösteren Güvenlik İş Sendikası'nın çalışmaları hakkında bakana bilgi verdi. Sendikanın yetkili olduğu Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı kurumlarda çalışan özel güvenlik görevlileri ve iş yerleriyle ilgili bilgilendirmelerde bulundu. Havalimanları Güvenlik Memurları Derneği Iğdır'da özel çocuklara uçak gezisi düzenledi. Havalimanları Güvenlik Memurları Derneği tarafından Iğdır Şehit Bülent Aydın Havalimanı'nda Yarının Umudu Çocuklarımızdır organizasyon kapsamında özel çocuklara uçak gezisi düzenlendi. Iğdır Şehit Bülent Aydın Havalimanı'na giden özel çocukları Havalimanları Güvenlik Memurları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Cem Uysallı, Dernek Başkan Yardımcısı, Havalimanları Ulusal Güvenlik Denetçisi Tuncay Balcı, Dernek Bilim Kurulu Başkanı Doktor Burhan Çapan, Kars ve Iğdır Havalimanı Dernek üyeleri karşıladı.
Havalimanları Güvenlik Memurları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Cem Uysallı, Iğdır Şehit Bülent Aydın Havalimanı'nda düzenlenen bu organizasyonla özel çocuklarımızla iyi bir sinerji oluşturulduğuna dikkat çektiğini ve SİHAGÜVDER olarak özel çocuklarımızın her zaman yanlarında olmaya özen gösterdiklerini söyledi. Özel çocuklarla uçak içi gezinti, iniş yapan uçağın karşılanması, A R F istasyonu ziyaret, yemek organizasyonu ve dernek üyelerince gönderilen hediye oyuncaklar ve Havalimanı Müdürü Fikret Bağcan'ın ikramları özel çocuklara hediyeleri takdim edildi. Emniyet Özel Güvenlik Görevlileri için eğitim programı düzenlendi. Adıyaman'ın Kahta ilçesinde Kahta İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından Özel Güvenlik İşbirliği ve Entegrasyon KAAN projesi çerçevesinde eğitim programı düzenlendi. Kahta polis sorumluluğu sahasında bulunan kamu kurum ve kuruluşlarda özel güvenlik görevlisi olarak görev yapan özel güvenlik görevlilerine kolluk kuvvetleri ile özel güvenlik görevlileri arasında etkili iletişim ve işbirliği koordinasyonunu sağlamak amacıyla KAAN projesi hayata geçirilen bu uygulama hakkında eğitim verildi. Kahta İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenen eğitim programı iki gün sürdü. Batman'da yolda yürürken kalp krizi geçiren kırk iki yaşındaki özel güvenlik görevlisi hayatını kaybetti. Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde güvenlik görevlisi olarak çalışan Sabri Teymur, arkadaşıyla yolda yürürken yere yığıldı. İhbarla olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Kalp krizi geçirdiği belirlenen Teymur ilk müdahalenin ardından özel bir hastaneye kaldırıldı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan Teymur, Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan otopsinin ardından toprağa verildi. Değerli izleyenler, Özel Güvenlik T V haber bülteni ile karşınızdaydık. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.